Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarlardan farklı olarak kuantum mekaniği prensiplerine dayanır. Klasik bilgisayarlar bit kullanırken, kuantum bilgisayarlar kuantum bitleri veya kubitleri kullanır. Kubitler, süperpozisyon ve dolanıklık gibi kuantum özellikleri taşır. Kuantum süperpozisyon, bir kubidin aynı anda birden fazla durumda olmasını sağlar. Dolanıklık ise kubitler arasında güçlü bir bağlantı oluşturur. Kuantum hesaplamanın avantajları arasında hız ve verimlilik yer alır. Potansiyel uygulamaları arasında kriptografi ve karmaşık sistem simülasyonları bulunur. Mevcut durumda, kuantum bilgisayarlar hala gelişim aşamasındadır. Gelecekte, kuantum bilgisayarların birçok sektörde devrim yaratması bekleniyor. Kuantum algoritmaları, klasik algoritmalara göre daha hızlı çözümler sunabilir. Kuantum güvenlik ve şifreleme, verilerin korunmasında yeni yöntemler geliştirmektedir. Sonuç olarak, kuantum bilgisayarlar, bilgi işlem dünyasında önemli bir yere sahiptir.